Slot Oyunları Sezar kanalından hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün geldik Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Dedemizin yanındayız. 70 bin gibi de güzel bir kasa yükledim, geldim karşınızdayım. Niyetim bu kasayla güzel bir vurgun yapıp 1 Eylül pazartesi gününü, yeni ayın ilk gününü en güzel, en mutlu şekilde kapatabilmekte. İsteğim, arzum tamamen bu yönde. Şöyle 52.500'lük süper satın alımla da büyük bir satın alımla da oyunumu başlatıyorum. Sizlere keyifli seyirler. Kendime de bol şans diliyorum. Dedeye de gönder gelsin diyoruz. Haydi bakalım. Günü güzel kapatmak dileğiyle. Yap şovunu dede. Arkadaşlar gözünüz oyuna, kulağınız bende olmaya devam etsin. Uzun zamandır oynadığım sorunsuz sıkıntısız lisanslı yerleri tek bir link halinde yorumlara bıraktım. Güvendiğim yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadığım, başımı ağrıtmayan sağlam yerlerdir. Soranlar, merak edenler, ilgilenenler gelip yorumlardaki linke tıkladığında sırasıyla açıklamalarıyla beraber karşısında görecektir. Bugün çekiliş sonucunu da açıklayacağım arkadaşlar. Çıkan kardeşim bana kimseye Telegram üzerinden ulaşsın. 10.000 TL'lik güzel harçlığını göndereceğim. Çıkmayanlar da üzülmesin. Çekilişimiz devam edecek. O yüzden yorum yapmaya devam edin. Bu şansı siz de yakalayabilirsiniz hala. Şu ana kadar da güzel gidiyoruz süratle de. Tekte bırakmasa daha da güzel olurdu. 1500 aldık, son 6 spin. Hadi büyük bir tambula çarpana kasa çıkar. Şimdi çarp buraya artık. Çarp buraya artık, kupa gelir. Çarp. 100x geldi. 100x geldi. 100x geldi. Aslansın lan dede. Süper başladık oyuna ya. Süper başladık oyuna. Acayip güzel oldu. Gelir mi devamı yukarıdan? Bugün dedenin 100x günü. Çok güzelsin. Yeşil. Bir tur daha çarptı, yeşille geldi. Yüzüyle yaparsa yıkılırız burada. Yapmaz olsun, güzel bir ödeme daha kapıyoruz buradan. Cayır cayır oldu. Tek de 30 bin oldu. Aslansın dede lan, kasa çıktı. Son 4 spin. Lan yüzük tekte kaldı. Bura yeşiller süper 400 kat, kaldır kolu. Kaldırdı kolu, cayır cayır oldu. Bir tur daha vurur mu? Bir tur daha vurur musun? Yapmadı. Müthiş ödeme alıyoruz. Tekte 112 bin alıyoruz. Acayip güzel oldu bizim için de. Fırtına gibi başladık oyuna. Son spin. Hadi oğlum mor çarpan. Mor. Çok güzelsin. Kaldır kolunu 110 katı. Kaldır kolunu be. Lan kırmızı çarpan 150 kat çarptı burayı, süpersin lan dede. Tertemiz bir ödeme daha aldık, 32 bin. 200 bini devirdik bir anda. Acayip başladık oyuna lan. Neler yaptı neler, hemen riski azalttım. 22.500 gönder.
Süper başladık oyuna. En son oynadığımızda da dede son anda 500x atmıştı.
Ascend.
İnanılmaz bir son olmuştu bizim için.
Mighty power.
Bugün de güzel başladı. Mor çarpan çarpman lazım artık.
Olympus. Legacy.
Güzel. Mor yüzük çarptı, yapmadı yine.
Ascend.
Erken kesti. Arkadaşlar benim bir kanalım daha var. Takipçilerim biliyor zaten. Slot oyunları aktüel diye. O da benim kanalım. Oradan da içerik paylaşımları yapıyorum. Çok güzel, buradan oyun uzadı. Kötü giderken uzatmayı alıyoruz.
Legacy.
Bu iki kanalın dışında birkaç kanal daha var ama oralardan bu aralar paylaşım yapmıyorum. Videolarım da çalındığı için içeriklerimin sağ üst tarafına hep kanallarımın logosunu bırakıyorum. Sebebini zaten söyledim. İçeriklerim çalınıyor. Bunu da önlemek adına aldığım bir önlem kendimce. Başka kanallarda benim sesimle, benim logolarımla video görürseniz, şikayet ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Haydi dede. Yapmadı. 14.000 alabildik. Hemen bir 22.500 daha gönder bakalım. Gönder oğlum gönder.
Legacy.
Güzel başladık bu sefer. Çarpan anlamında. Hadi oğlum burası bak çok güzel ekran işte. Yüzük de geliyor. Çok güzelsin oğlum. Çarptım burayı da. Çarptım burayı da. Çok güzelsin işte be. Bize böyle ekranlar lazım. 5000 aldık buradan. Devam oğlum. 100x kaçtı, yapma lan. Bura olmadı, 24x kaçtı. Güzel ekran. 45x var. 45x'i aldık. Buranın devamı gelirse güzel olur. Çarpanlar büyümeye devam ederse 10 spin var çünkü.
Ascend.
Güzel bir tumble acayip bir ödeme gelebilir.
Mighty power.
Bura yapmadı.
Olympus.
Vurdu. Yine yakalamadı. Lan içimizden geçiyor şu an. O kadar da güzel başladık dedik ama tam tersi oldu.
Ascend.
Son 3 müdahale boş. Bura olmadı son. Vallahi elimize verdi. 6800, 6300. Hemen arttırdım. 37.500 gönder gelsin.
Mighty power.
Hadi oğlum. Güzel. Devamı. Çarptı burayı güzel. 10x daha.
Legacy.
Buraya vurdu. Olmadı.
Ascend.
Bura. Lan yakala artık be. Son 6 spin. Yakala. Yapmadı ya. Deli gibi içimizden geçiyor şu an. Yüzük. Yapmadı. Böyle. Güzel ekran işte. Çarptı sonunda. 116 katına vurduk da. Kasada X yok. Kasada X olmayınca da bir şeye yaramıyor bunlar.
Olympus.
Vurdu. Abi 65 X zaten.
Legacy. Ascend.
Vurdu. Lan oğlum yüzükle başlatsan ne vardı be. 45 bine kadar da çektim bu arada bete. Hadi. Güzel. Kupa çarpan. Yaparsın oğlum sen. Kupa da geldi. Çarp burayı 400 kat. Çarp burayı oğlum. Puh. Yaptığın işi sokayım dede senin. Yani yaptığın işi sokayım, başka bir şey demiyorum. Hala boş geçiyor.
Olympus. Legacy.
Vurdu. Güzel. Bir tur daha çarpar mısın? 10 yetmez çünkü. Yapmadı.
Ascend.
Buna olmadı.
Mighty power.
250x kaçtı ya. İçimizden geçecek diye 250x'i kaçırdık. Çok kötü oldu. Lan o kadar da süper başlamıştık oyuna. 4000. Riski almayan viski içemez. 62.500 gönder gelsin. Gönder gelsin.
Legacy.
Güzel 50x'i yakalayarak başladık burada. Haydi de toparlayalım. Büyük risk aldım.
Ascend.
Kupa kırmızı. İkisini de yapmadı. Taşlar tek tek aldı. Yapma lan. Burada da yüzük tek tek. Lan aç gözlülük yaptık biraz ama bugün elimize verecek gibi.
Olympus.
Yüzük yap. Güzel. Şimdi çarpalım maviyle beraber.
Legacy.
Çarptı burayı güzel. Bir tur daha çarpmaz mısın? Bir tur daha çarpmaz mısın? Yapmadı. Olmadı son 4.
Ascend.
Vurdu. 50x kaçtı. Bura çok güzel. Hadi oğlum bak kırmızı geliyor. Kırmızı da geldi. Kupa da geldi. Çarp 400 kat. Açtım kollarımı. Açtım kollarımı. Bekliyorum o x'i. 500 kat. Çarptı burayı aslansın lan dede. Onun da güzel oldu be. 45 bin aldık buradan. 71 bini devirdik son 2. Hadi oğlum. Sarı çarpan yaparsın. Yapmadı son spin.
Olympus.
Vurdu. Mavi geldi. Yüzük sarı. Yüzük tek tek kaldı, yapma ya. 3500 daha geldi. 133 bine geldik. Şöyle çektim. Riski azalttım. 22.500 gönder gelsin. Gönder gelsin lan. Ne mücadele ettik, artık bir şeyler yapman lazım be.
Ascend.
Vurdu. Yeşil. Kupayla yapar mı acaba sağdan? Geldi, güzelsin oğlum. Kırmızı. Sarı geldi. Kırmızı çarpan bir.
Mighty power.
Çarpın büyüğü, kırmızı sarı geldi. Çok mavi geldi. Kırmızı da geliyor arkasına. Pa çektik lan buradan. 100x'ini yakaladık, içinden geçeceğiz. Bekle lan nereye bekle. Süper başladık. 120x aldık. Tek de 22 bini vurduk. Kasa çıktı. Kasa çıktı. Artık şuradan güzel bir şey de kaçalım 120x'e. Haydi dede. Şu 1 Eylül pazartesi gününü güzel kapatalım. Çarptı yine güzelsin. 130x olduk. Devam oğlum devam. Güzel. Mavilerin çarptı, mavi gelmedi, 150x. 150x hadi oğlum 10.000 daha ödeme. 37.000'i devirdik.
Mighty power.
Ha, olmadı. Hadi oğlum. Mavi. Çarptın oğlum yeşille beraber. Yapmadı. Güzel ekran. Kaldır lan kolunu. Yine yapmadı ya.
Olympus.
Vurdu. Çok güzel ekranlar. İşte bunları bekliyoruz senden. Morunu yap. Yapmadı, tek de bıraktım oraya. 174 çarpan. 18.700 ödeme. Lokum gibi oldu. Devam, 56.000'i devirdik. Son 4 spin. Hadi şuradan bir 200'ü devirsek güzel olurdu. Son 2 yap artık. Burası işte mesela. Mavi. Çok güzel. Mor çarpan. Yaparsın oğlum. Yapmadı son spin. Yeter ya, hiç zorlamam, kaçarım. Arkadaşlar 1 Eylül pazartesi gününü nefis bir vurgunla kapatıyorum. Oynadığım yeri sizler için yorumlara bırakacağım. Değerlendirmek isteyenler girip yorumlardan göz atabilirler. Hızlı bir şekilde çekiliş sonucunu da açıklayayım arkadaşlar. Bu haftanın kazanan kardeşim Emine 09 Altre C1Z, bana Teams ve Telegram üzerinden ulaş, harçlığını göndereceğim. Diyeceğim başka da bir şey yok arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomda beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın dostlar.